Burası tam şehrin ortası değil mi?
Evet.
İki gündür İzmir yangınlarla mücadele ediyor. Ancak bu mücadelenin de yetersiz kaldığını, vatandaşların ellerindeki pet şişelerle evlerini korumaya çalıştıklarına tanıklık ediyoruz. Ne havadan müdahale yeterli ne de karadan. Belediyenin olanakları üzerinden yürümeye çalışan bir durum var. Ancak vatandaşların kendi içindeki dayanışma da bugünlerde önemli. Emek Partisi olarak yangın bölgesindeki vatandaşlarımızla da dayanışma içerisinde olduğumuzu ve onlarla beraber bu süreçte yanlarında olduğumuzu da ifade ediyoruz. Şu an çok geniş bir alana yayılmış olan bu yangında devletin bütün olanaklarıyla seferber olması gerektiği, yerleşim yerlerine ulaştığı, pek çok evin yanmış olması, insanların barınma ve yan yana durması gereken bir süreçteyiz. Bu sorunların da hızlıca ivedilikle çözülmesi gerekiyor.
Can Atalay kararında şahin kesilenler İzmir'deki yangın karşısında serçe durumundalar. İzmir halkı büyük bir tehlikeyle, büyük bir yangınla karşı karşıya. Yangın ulaşım yerlerine kadar, mahallelere kadar ulaşmış durumda. Ne yazık ki iktidar oturduğu yerden, ilgili bakanlıklar oturduğu yerden yangını seyretmekten öteye geçmiyorlar, gitmiyorlar.
Örnekköy'le şey arası.
Şu an gördüğünüz gibi arkamızda yangın devam ediyor. Öncelikle İzmir halkına geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz, iletiyoruz ve bir an önce bu yangının söndürülmesini bekliyoruz. Dün akşamdan beri İzmir'de başlayan yangın hala devam ediyor. Mahallede gezdiğimiz, halkın içerisinde sohbet ettiğimiz kesimler ellerinde kovalarla, pet şişelerle, kazmalarla, küreklerle olabildiğince yangına müdahale etmeye çalışıyorlar. Ama bütün vatandaşımızın, halkımızın ifade ettiği bu yangına yeterli bir müdahalenin olmadığı, yeterince arazöz, yeterince havadan yangın söndürmek için uçak ve helikopterlerin gelmediğine dair de ifadeleri söz konusu. Buradan iktidara seslenmek istiyoruz. Her türlü kudrete sahip olduğunu söyleyen, yuvasındaki karıncayı bulup çıkarabilecek kadar teknolojik imkanlara sahip olan iktidar, İzmir gibi metropol bir kentin etrafında başlayan yangına 24 saat geçmesine rağmen halen müdahale etmiş, yangını kontrol altına almış ve söndürmüş değil. Burada yanan evler var, burada yanan canlılar var. Yangın mahallelere kadar ulaşmış durumda ve hale tehlike geçmiş durumda değil. Bugün parlamentoda Can Atalay'ın vekilliğinin düşürülmesi karşısında vekilliğinin iade edilmesi için yeniden müdahale eden vekillere yönelik saldırıları gördük, tanık olduk.
Bu ülkede patronlara milyarlarca lira kaynak aktaran, onların vergilerini affeden, onlara yeni kaynaklar sağlayan iktidar, orman yangınları karşısında ne yazık ki yeterli önlemleri, kaynakları almadığı gibi de kaynak ayırmıyor. Orman işçilerinin sayısı azaltılıyor. Yine orman yangınlarına müdahale edilecek araçların sayısı azaltılıyor. Helikopter alınmıyor, uçak alınmıyor, arazöz alınmıyor. Yeterli altyapı ve imkanlar sağlanmıyor. Buradaki yangının sorumlusu hiç kuşkusuz söndürmeyenlerdir. Bu yangına çok acil olarak müdahale etmeyenlerdir. Ülkedeki yazın, her yazın ülkenin binlerce, on binlerce dönüm arazisi, ormanları yanan bir ülkede her yıl sadece vaatlerle şu tedbirleri aldık, bu tedbirleri aldık diyen bir iktidar var. Gelsinler İzmir halkına sorsunlar. 24 saat aradan zaman geçmesine rağmen halen yangına bir müdahale yapılmadı, yeterli bir müdahale yapılmadığına dair vatandaşların tepkilerini görsünler. Bir an önce buradaki yangına çok acil bir biçimde müdahale edilmeli. Çevre illerden, yakın illerden itfaiye araçlarıyla, personelle ve hava araçlarıyla, kara araçlarıyla bir an önce İzmir'in göbeğinde yanan bu yangının söndürülmesi için bir kez daha çağrı yapıyoruz. İzmir halkına geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Kürek, su, hortum, kova ne varsa.
Vatandaş kendisi söndürdü mahallenin içindeki ama dağdakileri bilmiyorum.
He? Hı.
Buradakileri vatandaş söndürdü yani.
Hı.
Ama dağdakileri bilmiyorum yani.
Peki buralara kadar gelmesini nasıl değerlendiriyorsun? Bu şey mi? Yani sıçrayanlar mı geldi bu?
Ben şöyle diyeyim, büyük ihtimalle şeyden rüzgar. Dehşet bir rüzgar vardı yani.
Rüzgarın etkisiyle buradan vurdu, ha oradan getirdi.
Evet. Rüzgar direkt boğazdan vurduğu için evet buraya vurdu.
Söndürmek için var gücümüzle uğraştık. Yani şey olarak hortumlarda çekmeye, ondan sonra yangınla uğraşanlara geldik. Biz mesela iki tane Güzeltepe'nin muhtarıyla ikimiz beraber 4 paket yani 100 tane su aldık gittik.
Su aldı.
Kötü oldu ya mahalle.
Nedir? Nasıl vaziyet ya? Nedir durum ya?
Benim mahalle şeyden kontrol altına alındı. Ama arkadan FK5'e doğru geçiyormuş.
Hmm.
Bilmiyorum artık ne olacak.
Dün akşam başlamış zaten yangın.
Dünden beri, evet dünden beri şeyden ta Bornova'nın o taraftan şehir hastanesinin orada. Bir oradan dediler. 25 tane ev yanmış diye duydum ama aslı ne kadar var yok
Gidiyormuş.
Evet, ev zararı varmış.
bilmiyorum. Öyle bir zarar.
Onur Mahallesi'nde yanmış bayağı bir ev.
Evet.
İzmir gibi bir metropol kentte müdahale sanki yeterli değil gibi, bilmiyorum ama.
Ama şöyle,
Yani nedir vaziyet? Siz bilgi aldınız mı?
bugün şeyde de akşam biz internet şeyinden de AFAD yani böyle bir şeyin hazırlığı içerisinde 10 gün fırtınanın şeyin.
Suyu kovayı dökelim.
Allah işinizi rast getirsin çocuğum.
Kova benim kova gideceğim de.
Götüreceğim mi?
Öteki örnek köye geçeceğiz şimdi.
Öyle mi?
Burası şey oldu. Dökeyim mi boş boş?
Bak şuraya dök. Ben burayı bayağı oraya bak şuraya da.
Geçmiş olsun.
Yani geçmedi vallahi.
Müdahaleler yeterli miydi abla?
Müdahale yeterli değil ki biz iki arkadaş ikimiz bir sürü ağaç döktük. Gündüz o binadan bir arkadaşla kovalarla binanın hortumunu çektim dolduruyoruz. Ben ameliyatlıyım, taşımam yasak 3 kilodan.
Şimdi soğutma mı yapıyorsunuz?
Bugün şeydi böyle. Şey etmedi yani hangi bir yere yeteceklerini düşünün.
Şaşırdım.
Her yeri yaktılar herhalde.
Mağdur olan var mı mahallede?
Ya şu an kimsede bir şey yok da şükür.
Hmm.
Buradan alırlar kovaları.
Su aktı bile bu suyu
Allah işinizi rast getirsin çocuğum.
kova benim kova gideceğim.